FOX ekranlarında yayınlanmaya hazırlanan 9 Oğuz dizisinden beklenmedik sürpriz haberler geldi. Dizinin oyuncu kadrosu toparlandı ve dizinin yayın tarihi neredeyse belli oldu. 9 Oğuz dizisine ait tüm haberleri alacağınız bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hazırsanız hemen başlayalım. 9 Oğuz dizisinin ay sonunda sete çıkacağı gündeme gelmişti ve büyük bir heyecanla beklenen 9 Oğuz dizisi sonunda sete çıktı. Gold Film'in FOX için çekeceği dizinin senaryosunu Süleyman Çobanoğlu yazıyor. Cem Akyoldaş'ın yöneteceği dizi sete çıktı. Eskişehir'de çekilecek olan dizi güçlü oyuncu kadrosuyla dikkat çekiyor. Karanlık Yüzbaşı lakaplı Batur rolüne Kubilay Aka'nın hayat verdiği dizide Bilge'yi Deniz Işın, Hasan Dede'yi Mehmet Çevik, Tomris Albay'ı Yasemin Allen, Ercan'ı Dağhan Külegeç, Yaşar'ı Kayhan Açıkgöz, Yiğit'i Rami Narin, General Ali Osman'ı Hakan Boyav, Boran'ı Serhan Onat, Timur'u Volkan Keskin ve Okan'ı Taylan Meydan oynayacak. Bir de diziye keskin nişancı eksikti ve bu rolü güzel bir kadın oyuncuya verdiler. Sahra Şaş'a diziye keskin nişancı rolüyle dahil oldu. Daha önce Esra Kılıç'ın adının geçtiği rol Sahra Şaş'ın oldu. Etkili oyunculuğuyla tanınan Şaş bakalım zorlu rolün hakkını verebilecek mi? Dizinin yayın tarihini soranlar için tahmini cevabı verelim. Dizinin yayın tarihi muhtemelen Ocak ayının başı ya da sonunda olacaktır. En geç Şubat'ın başında diziyi Fox TV'de göreceğiz. Peki siz Kubilay Aka'nın başrolünde oynayacağı 9 Oğuz dizisini izleyecek misiniz? Yorumlarınızı mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. 9 Oğuz dizisine ait yeni haberler çok yakında gelecektir. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.